Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yalan değil gerçek bir kupa kasma taktiği göstereceğim. Bu taktik karşısında yapmanız tek gereken şey kanalıma abone olun. Attığınız like sayısı abone değil, önemli değil benim için. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hazırsanız sizlere kupa kasma taktiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, buradan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Konuma Kanada K A'yı buradan seçiyorsunuz. E, konumlardan bakın. Başta C harfiyle başlayanları bulun. Sonra da Kanada'yı bulun. E, evet in, şimdi de bu Kanada konumuyla birlikte sizlere iki üç maç atacağım. Bakalım gerçek miymiş göstereyim. Bu arada savaş günlüğünü de göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki saat önce bu konumu seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi bakın. Buradaki zaten attığımız bir arkadaşla e, V S'ydi. Bunu saymayalım. Bunun kodla bir alakası yok. Bakın burada birinci sıra, bak gördünüz mü? Bende yalan yok. Ben öyle yalandan prim kasmak için yaptığım bir video değil. Yani arada bir arada üç iki eksi falan yediğimiz yerler oldu ama o kadar da olsun yani. Ben prim kasmak için göstermiyorum arkadaşlar. Yalandan video atmıyorum. Bu gerçek. Bizde yalan olmaz. Siz karşılığında abone olursanız sevinirim ama. Gördünüz mü bakın. Buradaki yine V S. V S sayılmaz. Bakın. Haricinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada bir iki tane iki eksiymişim. Haricine bakın. Gördünüz mü? Kaç kupa kasmışım bakın. dokuz. yedi daha ne etti? on altı. on altı, on dokuz, on dokuz bir dakika, on dokuz. Buradaki yirmi altı, dokuz, dokuz, on bir, otuz yedi kupa. Evet, her neyse arkadaşlar, yani burada sağlam bir yüz elli kupa kasılmış, gördünüz mü? Sağlam bir yüz elli kupamız var burada. Şimdi e, diyelim hadi oradaki yalandır abi falan diyorsanız şimdi bir maç atalım. Hatta kupası kupası az bir şeyle atmayalım. Çünkü kupası az olunca direkten şey oluyor yani. Her neyse bakın sizlere kupası yüksek, orta derecede yüksek olan ne var mesela? Burada arkadaşlar bakın. Amber'la bakalım şuradan sizler çift hesap, ama bu kodu kullandıktan sonra tek hesaplaşma veya öbür haritalarda oynamayın. Sadece çift hesaplaşmada oynayın. Her neyse bakın birinci maçımıza başlayalım. Maçımıza başladık. Şimdiden üç tane yük bile aldım. Yalan değil arkadaşlar. Gerçek bir kupa kasma taktiği gösteriyoruz sizlere şu anda. Bakın bir adam bile öldürdüm. Hop. Şöyle bir adam daha öldürdüm.
Videoyu da neden daha yeni kapattın, hile mi yapıyorsun demeyin ya, video kaydı fazla uzun sürmesin diye. Bakın arkadaşlar, maça başlayalı sizlere gerçekten yemin ediyorum neredeyse bir dakika oldu ve bir dakikada winimizi aldık arkadaşlar. Bir dakika oldu yani. Kesin bir dakikada yani bir win aldık. Kupa kasma taktiğimiz gerçekten doğru bir taktik. Siz de oradan Kanada K A'yı seçerek ee, güzel kupalar kasabilirsiniz diyorum. Ve buradan büyük kutu zaten bir şey vermedi. Daha kırk beşinci kademede Frank'le Amber verdim. Her neyse arkadaşlar, bir maç daha atalım sizlerle. Bir maç daha atalım. Dediğim gibi bakın Kanada ve Kanada e, virgül içinde K A'yı seçin ve sadece çift hesaplaşmada oynayın. Birinci olacaksınız. Gerçekten. Bir dakika. Evet, maçımıza devam ediyoruz ve buradan o orada işler bayağı bir karıştı. Şunları bir, oh of. Gördünüz mü? Gerçekten taktik işe yarıyor beyler ya. Şu, bu oyu da öldürsek çift hesaplaşma kalırız. Menzilim yetişmiyor. Onu da öldürdüm ama şimdi öldüreceğim bir dakika. Yakınıma gel oğlum. Hop, tamam, son anda aldık. Bakın gördünüz mü? Hemen çift hesaplaşma ve bakın burada da birinci olacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bende yalan yok. Bakın. Savaş günlüğümüzde göstereyim. Bakın iki dakika önce, geriye kalan bir saat önce. Gördünüz mü? Zaten V S'de yenildik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kesinlikle işe yarıyor bakın. Bak ben size taktiği gösterdim. Yalan değil. Gerçek bir şekilde tak, taktiği gösterdim. Ya diyeceksiniz ki şimdi abi kanala abone, YouTube'a yeni başlamışsın. Ben sana niye abone olayım? Ya bakın sizlere kupa kasma taktiğini gönder gösterdim ve bundan önceki videomuzda da içerik üreticisi kodunu gösterdim ve her gün de video atmayı düşünüyorum. Destek olun arkadaşlar. Her neyse, görüşmek üzere. Kupa kasma taktiğimizi de sizlere tekrardan anlatayım. Konum kısmından başta C harfini baş, baş, başta başı C harfiyle başlayan yere bulun ve Kanada K A'yı bulun. Sonra da arkadaşlar elmas kapmaca, savaş topu gibi öyle haritalarda oynamayın. Sadece çift hesaplaşma. Bakın dikkat edin, sadece iki. Kanada K A'yı seçeceksin. Çift hesaplaşma gideceksin. Böyle güçsüz veya güçlü bir tane şey fark etmiyor. İstiyorsan gidin yirmi beş rütbe bir karakterle oynayın. Yine fark etmiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere beyler. Bay bay.
Bu arada yani abone olun da yükselelim be.